Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kötü bir ayak daha. Burada delik var. Şimdi burayı açacağız. Gel yeğenim şuradan. Şu tarafa gel. Ben yaparken sen böyle yakından video çek, tamam mı? Elini mikrofona kapatma. Şöyle. Al. Taş var şurada. Bak. Bak burada taş var, yaklaştır. Bak taş var. Taş var burada. Bak. İyice bak, bir taş daha var. Bak.
O da batıyor.
Tırnağı parçalıyor, ta etine kadar gidiyor. Bak orada bir tane, bir iki tane daha var orada. Bak orada ta içte.
O da ben şurasını iyi baksana işte.
Bak burada taş var, şimdi geliyor bak. İyi izle bak. Geliyor. Geldi. Gördün mü? Ta etine girmiş kurşun gibi bak. Başka var mı? Aha bir tane daha var bak. Tut tut yeğenim, iyice yaklaştır görsünler. Sonra göremedik diyorlar. İtiraz ediyorlar. Bak bir taş daha. Bak kurşun gibi girmiş. Şimdi bir tane daha çıkar.
Tırnağın zaten
Ha, bir küçük.
Tamam işte.
Dedim ya dışa doğru yukarıya doğru patlatmış idi.
O batıyor zaten.
Ah, dur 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 dur. Tamam. Şimdi hemen hallediyoruz. Gel yeğenim şöyle yandan göster. Allah.
Orayı gördü hemşerim. Sonra
Yaklaştır yeğenim, yaklaştır. İyice görsünler. Güzel çek he. Akşam seni fenomen edeceğim.
tırnak zaten oraya kadar öldürmüş o taş.
Evet. Taş hayvan üstüne bastıkça.
Daha içine gömülüyor.
Evet.
Paşa tırnağı elini kestim ha.
Yok. Ha şurada. Ha şurada delik var. Delik var şurada. O tamam. Ora tamam abi. Gel yeğenim devam et şöyle.
Sana iki tarafa.
Gözüne gelmesin Mehmet abi. Dur sen şöyle gel.
Gel sen de yok.
Şöyle gel yeğenim.
Getir getir getir. Yok oldu mu şey?
Ora tamam abi. Oranın sıkıntıyı aldık.
Tabii paşa.
Telefon.
Tamam paşa. Katran da çaldı mıydı?
Evet. Hayvan.
Katran şeye mi? Neye yarıyor şey?
Vallahi işte mikrop ne kapmasın, tırnağı sertleştirsin diye sürüyoruz da aslında bu yumuşatıyor.
Katran yumuşatır lan.
He, katran yumuşatıyor. Ama herkes <laughs> sertleştiriyor sanıyor. Katran tırnağı
Katran sadece ne kar olur biliyor musun? Sinek konmaz.
işte ya mikrop ne şey olmaz.
Sinek konmaz. Ben gideyim sen bunu çıkardığına kadar.
Evet.
Onu getireyim.
Dur dur yeğenim, geçmiş olsun.